Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tık kargo açıyoruz. Şöyle. Bu da böyle iki tane Amazon kargomuz geldi. Aslında tek bir siparişim gerçeğiydi de. İçinden ne çıkacağını zaten ben biliyorum. Size bir şey olsun, ses olsun. Nereden açılıyordu bu? Ha, şuradan. Oh, güzel bir MSR çektik. Ve bunun içinden 3 tane mangamız çıkacak. Atalım. Slime of Reenkarne oldum. 4. Hasarlı geldi. Şurada ufak tefek hasarları var. Şurada. Kenarda güzel bir hasar yok. Ama işte ufak tefek hasarlar. Güzel. 4. cildini aldık. Güzeldir. Şu roman işinden bir vazgeçseler diyorum. Şuradaki roman işi var ya. Ona gerek var mı bilmiyorum. Okumadım hiç ama. Mangasını da hiç okumadım. Animesini severek izliyordum. Birincisi bu. Devam ettiğim bir seri. İkincisi yeni çıkardıkları bir seri. Övülüyordu. Merak ettim. Aldım. Güzel kokulu çiçekler zarafetle açar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Benzediği cilt bu olduğu söyleniyor. Bunun gibi aşka kuşka bir şeyse kesinlikle beğeneceğim bir şey. 3 tane buradan bir tık akıl çelen övdük gibi oluyor gerçi de. Güzel. Güzel. Şimdi yeni çıkan ciltler olduğu için hemen öyle bir mürekkep testi yapalım. Parmağım mürekkepsiz. Dördüncü Slime of Reincarnation oldum. Dördüncü cilt. Elim mürekkep yapıyor. Hem de bayağı yapıyor. Neyse. Var. Zaten mürekkep sorunu hepsinde var gerçi. Burada siyah bir sayfa yok Miyamura ve şeyde. Bu yüzden bunu sürtemeyeceğim. Ama elinize bulaşacağını sanmıyorum zaten. Mürekkep renklerini görüyorsunuz. Yani grimsi. Bulaşacağını sanmıyorum. Güzel kokulu çiçekler zarafetle açar. Ben de ilk defa bakıyorum bu arada. Şöyle çizimlerine bakın. Hiç okumadım. Hakkında hiçbir fikrim yok. Aşk kuşku şeyleri bazenleri çok seviyorum ben. Güzel olduğu söyleniyor. Aldık. Bakalım. Belki bir ara inceleme videosu çekerim. Şimdi değil. Şimdi ikincimiz. Bu da birazcık bir tık daha büyük olan kutumuz. Hemen ASMR'ı açıyoruz. Oh. Oh mis. Oh mis gibi ses. Ne kadar güzel oldu. Şunları atalım şuraya. Şimdi ne çıkıyor? Evet, benim yavaş yavaş topladığım, tozlu lan bayağı. <laughs> Yavaş yavaş topladığım Full Metal Alchemist 15. cilt. Yavaş yavaş topluyorum bunu. Bunun acelesi etmiyorum. 11 cildini falan topladım. Rastgele böyle aldım. 1, 3, 4, 5, 6, 11, 10 falan diye gidiyor. Güzel. Topluyorum yavaş yavaş. Şimdi acele etmiyorum.
Burada hemen bir tane Rick and Morty 3. cildimiz var. Rick and Morty'yi severim. Övmek isterim yani. Güzel cilttir. İkinci baskıymış bu arada. 3. cildini aldım. Topluyorum şimdilik. Evet. Devam ediyoruz Rick and Morty ile. Rick and Morty'nin 4. cildini aldım. Rick and Morty'nin çizimlerini göstereyim mi? Bilmiyorum. Göstereyim hadi. Zaten çok az sayfası olduğu için göstermek istiyorum. Sadece bir sayfasını göstereceğim. Çizimleri bu şekilde. Ve burada benim uzun zamandır almayı ertelediğim ciltlerden biri Zoom 104. Hiç toplamadım. Amazon'da ortalama fiyattan daha düşük görünce 90 lira mı 80 lira mı neydi şu anda ciltlerin fiyatları Marmara çizgi üzerinde 40 kusurlarda lira falandı galiba. 4. cilt aldım. Ha, bu birazcık mangadan alakası bir şey. Bu Wolverine seven biri olarak bir tane tek one shot olarak gördüm. Umarım one shot'tır. Bir şey bağlantısı falan değildir. One shot olarak gördüğüm Wolverine peşinde aldım. Umarım one shot'tır. Çünkü ben one shot toplamayı seviyorum. Hiç seri, iki tane girdiğim seri var. Başka da seriye girmedim. Umarım güzel bir şeydir. Okumadım. Şimdi yorum yapmayacağım, hakkında hiçbir şey de bilmiyorum. Etiket fiyatı 25 lira. Ben 56 liraya mı ne almıştım Amazon'dan. Başka evet. Yavaş yavaş topladığımı söylediğim Zoom 103. 4 ve 3 aldık. <laughs> 1 2 yok daha ama yavaş yavaş toplamayı düşünüyorum. Hasarlığı var. Bir ufak tefek hasarları var. Şuralarda. Görüyor musunuz? Ben pek sallamam. Zaten cidden ucuz aldım. Yani sallamam yani. Kaç paraya aldım şu anda hatırlamıyorum. Bayağı ucuz aldım yani. Bir şey demek istemiyorum şu anda. Yani güzel. Güzel bir alışveriş oldu benim için. Toplamak istediğim yeni çıkan akıl çelen ciltlerini aldım. Birkaç tane çizgi roman aldım. Yani çok beğendiklerim Rick and Morty'yi aldım. İki tane. Devam ettireceğim. 40'lara kadar devam ediyor bu ve daha sanırım bir tane ucuz diye 18 cildi falan almıştım. 3, 4 bunları hemen okuyacağım zaten. Çok sevdiğim bir şey. Yavaş yavaş topluyorum. Şimdi acele etmiyorum ama ucuz buldukça toplayacağım serilerden biri. Güzel yani. Topladığım serilerden pek şu üçünü saymıyorum. Bunlar yeni seri sayılmaz ama yani Zoom 100'ün animesini izleyip beğenmiş biri olarak tavsiye ederim. Mangasını da okumuştum biraz. Şu anda animesinden daha ilerideyim mangasında ama hatırlamıyorum şu anda nerede olduğumu, bir hatırlamam lazım. 3 ve 4 aldım. Devamını getiririm. Bu üçü zaten koleksiyonumda yer edinecek şeyler. Bunun hakkında en ufak fikrim yok. Bunu söylediğim gibi okuyacağım, karar vereceğim. Büyük ihtimal güzel bir iş.
Belki incelemesini çekerim. Şu anda acelesi olmayan bir iş. Yeni çıkmış bir iş olduğu için incelemesi bunun yapılabilir. Şu anda incelemesi herhalde piyasada yok. Bir okuyup yapabilirim. İnsanlar merak ediyor. Buna para verilmeli mi verilmemeli mi? Okuyup bunu ilk fırsatta okuyup sizlere bir video çekmek istiyorum. Ya Horimiya ve Slime'a video çekmek gibi bir amacım yok. İkisi de bana kalırsa popüler seriler. Yakında da bitecek Horimiya. Güzel, hoşuma gidiyor böyle bir serinin Türkiye'de basılması. Çok sevdiğim bir seri. Slime o kadar beğenmesem de bir şey merak ettim. Bakalım yine boyutu küçülmüş mü Slime'ın? Çıkartalım. Gel bakalım. Bir büyük bir küçük gidiyorlar. Bakalım ne almışlar 4'te. <laughs> 3'ten küçük yapmışlar yine. <laughs> Ya abi yapmayın şunu ya. Aynen 3'ten yine küçük. Yine ikinci cilt şeyliğine düşmüşler. İkinci cilt boyutunu. Abi şu birdeki kadar, şu birin kalınlığını görüyor musunuz ya? Şu birdeki kadar yapsalar ya hepsini ya. Ama büyük ihtimal birinci cildin sayfa sayısı çok daha fazla. Neyse. Bu kadar. Diyeceğim başka bir şey yok aslında ya. Böyle gidiyor bu. Ya baskı kalitesinde ya bilmiyorum ya, yine bir düşüş var. Üzdü. Ya kendini toparlamış bir şekilde gidiyor ama bilmiyorum, satışı olmuyor mu slime'ın, satmıyor mu fazla? Pek önem vermiyorlar. Özel bir baskı yaptılar gerçi buna bir tık. Şuraları böyle kabartması var. Güzel baskılar var. Neyse. Videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Koleksiyonuma yeni eserler kattım. Şu anda Akıl Çelen konusunda tabii ki Amazon'a gelmesini beklemeniz çok daha iyi. Akıl Çelen'in politikasını da şu anda ben beğeniyorum. Kendisi şu anda favori yayın evlerimden biri olmuş durumda. Nedeni zaten belli. Zam yapmadan önce duyuruyorlar. Zam yapmadan önce size alma fırsatı sunuyorlar. Yakın zamanda böyle şeyler yapmaya başlarlar. Şöyle bir güzel tarafı da var. Zam yapmayı bildirmedikleri sürece alabileceğiniz en uygun yer Amazon'dur her zaman. Amazon'dan alabilirsiniz. Zam yaptıktan sonra alabileceğiniz en uygun yer Kitap Bulan sitesinden alabilirsiniz. En uygun yerler bunlar. Benim bildiğim Kitap Bulan ve Amazon'dan daha ucuz Akıl Çelen ciltlerini bulamıyorsunuz diye biliyorum. Neyse, şimdilik Akıl Çelen'den de bahsettik. Fazla bahsedeceğim bir şey kalmadı artık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benlik bu kadar. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.